Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel. 3. bölüme geçtim arkadaşlar. Keşke sizinle oynasaydım. Keşke sizinle oynasaydım. Çok oynamak isterdim sizinle. Üstüne fareyi döktük arkadaşlar. Sonra bunu kızdırdık. Bu mu yaptık ona sonra? Evet. Bir dakika gösteriyor. Bunu alacağım. Evet. Alıyorum. Tamam. Ay bismillahirrahmanirrahim. Sus kız. Aa, korkutma. Tamam. Banyo yapacak. Bunun içine koyacağız elektrik. Tamam. Tamam. Okey. Okey. Tamam. Başlıyor muyuz? Yakalanmamam lazım. Çok kötü. Çok kötü yakalanırsak çok kötü olur. Bunu zaten bu oyunu ilk defa oynuyorum. Nerede şu an bilmiyorum. Ve bu kapımı bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum gerçekten. Hayır burası değil. Koş Gizem. Koş Gizem. Kapat şu kapıyı. Kapat. Bu değil. Bu değil. Ya onun yanına gidersek çok korkuyorum arkadaşlar. Onun yanına gitmek de istemiyorum. Bu ne? Demek ki burada. Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Heh. Tamam burası okey. Geliyor galiba arkadaşlar. Yakalandık arkadaşlar. Tamam bıraktı bizi. Bıraktı bizi. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. İyi Gizem, iyi. Tamam. Burada saklanıyoruz arkadaşlar. Şu an bakın burada. Ne yapacağız? Kalk Gizem. Sessiz arkadaşlar, sessiz. Çok sessiz olmamız lazım. Arkadaşlar şey nerede ya? Ben o yolu bilmiyorum ki. Arkadaşlar çok kötü. Ah! Ben bunun kapısına mı girdim? Ha, hayır. Arkadaşlar çok kötü. Çünkü arkadaşlar ben onun kapısına girmişim galiba. Çok kötü. Ben kapıları bilmiyorum. Karıştırıyorum. Yani sürekli karıştırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Abim biraz telefonla oynuyor, sesi gelebilir. Arkadaşlar yani ben bilmiyordum ama olmaz ki ya. Çok şey ama ben odaları karıştırıyorum. Korktum ya. Çok korktum şu an ya. <laughs> Ve çok sinirliyim. Tamam. Ha buraya gideceğiz. Tamam tamam. Okey tamam okey tamam. Şimdi hani tamam oraya gideceğiz. Okey. Tamam bunu alacağız. Tamam okey. Şimdi bak buraya gidelim. Tamam okey. Gideceğiz. Git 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 git. Bak burada bir tane kapı var, tamam mı arkadaşlar? Bunun içine koyacağız. Okey. Okey. Tamam tamam okey okey okey. Tamam bu sefer yapacağız. İnanıyorum. Tamam okey mi? Başlasın o zaman eğlence. Bismillahirrahmanirrahim. Okey.
Merak etme. Al bunu. Kapıyı da kapat. Buradan git. Banyoya gidecek birazdan. Koyduk mu? Olamaz. Kapının arkasında. Olamaz. Ama yaptım. Arkadaşlar bu bölümü geçelim artık. Bıktım. Çok korktum. Ay. Ay. Bu bölümü geçeceğiz yeter artık. Ama alarm çalıyor. Bizim gitmemiz lazım. Alarm çalıyor çünkü. Ay, şu an bacaklarım titriyor, çok kötü. Tamam. Tamam. Tamam ama bak alarm çalıyor ya arkadaşlar. Hemen gitmemiz gerekiyor o zaman da. Alarm çalıyor. Ay. Tamam, buraya koyayım. Alarm çalıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Okey. Okey arkadaşlar, yine yakalanmak istemiyorum ya. Okey, bunu çok az oynayacağım. Okey okey okey. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk ol. Al. Çabuk ol. Aa, ben nereye gidiyorum? Buradan gidiyoruz değil mi kanki? Arkadaşlar alarm çalmasın. İstemiyorum, bana ne? Dur. Buraya saklan. Aa. Bu bölümü artık geçelim mi? Geçelim diyorsanız bir like beklerim. Öbür bölümle görüşürüz arkadaşlar. Bu bölümü geçmek için bir like beklerim. Like'ı bekledikten sonra da geçtik artık. Aa, don telefon. Tamam.